Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Bazı şahısların tasavvufu, maneviyatı, Allah dostlarını istismar ederek kendilerini adam gibi göstermeye çalışmaları, hatta hatta Mehdi ve Resul olduğunu iddia etmeleri günümüzde moda haline geldi galiba. Amerika'da bulunan İskender Evrenosoğlu isimli kişi şu anda sitesi karşımda kravatıyla beraber başı açık, aklı açık Mihir Vakfı'nı kurmuş. Daha evvel işte lise, ortaokul falan okumuş. Hiç dini bir eğitim yok. Manevi bir eğitim yok. Ortaya çıkmış, televizyon kurmuş, bilmem ne yapmış. Mihir kelimesini nereden meydana getirmiş? Mihir, M, Mehdi'nin M'si, İmamın İ'si, Halifenin H'si, Resul'ün R'si toplandığı zaman diyor, mihir olur diyor. Bu güneş manasında diyor. Böylece kendini kuru fasulye gibi nimetten sayarak insanlara yutturmaya çalışıyor. Tabi cahiller yutar. Mahmud Efendi buyuruyor ya, İsmail Ağa Camisi'nin kapısına eşeğe bağlasanız, üzerine şeyhtir yazsanız ona da mürit olur dedi yani insanlar. O da cahil insanlar, aldanmış insanlar. Bu kişi kendisinin Resul olduğunu iddia ediyor. Akaid kitaplarındaki Resul ve Nebi kelimelerinin tariflerine kafaya takmış. Kendi kitap şeylerinde, sitesinde diyor ki Efendi Hazretleri söylediğimiz gibi Allah-u Teala Resulüdür diyor. Neuzubillah. Akaid kitaplarında yazılan bir takım şeyler Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir hüküme taşıyor diyor. Akaid kitaplarımız dahi güya anlayacak kapasite gelmiş. Her Resul Nebidir ama her Nebi Resul değildir. Tarif vardır akaidde. Bu diyor kökünden yanlıştır diyor. Bir kere Resul'le Nebi'nin tarifi nedir? Kitap gönderilen peygambere Resul deniyor. Ama aynı zamanda Nebidir. Neden? Çünkü Nebi haber veren demektir. Resul'le Nebi'nin birbirine iç içe girmiş manaları vardır. Umutsuz, mutlak denir ona. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam Cenab-ı Hak çok yerde Resul diyor. Nebi bazı yerde geçiyor. Nebi olması da eftal olsaydı zaten Cenab-ı Hak ona ekserde Nebi kelimesini kullanırdı. Halbuki kelime-i şehadet'te Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deniyor. Demek ki Resul asıl manada itibarda elçi manası değil de kendisine yeni bir kitap verilen, yeni bir din verilen Allah'ın elçisi manasındadır. Özel manası budur. Dolayısıyla mesela Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak mucizelerle Firavun'u gönderdi. Yani göndermesi yani burada Resul olduğunu ifade ediyor.
Kitapta Musa'ydı an elbette o muhlis bir kul ve Resul olan Nebiydi. Bak Resuldür ve Nebiydi. Hem Resuldür, elçidir, hem Nebi haber vericidir. Meryem oğlu İsa da ancak bir Resuldür. Maide Suresi 75. Biz Allah'ın Resulü olan Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri sebebiyle onları Cenab-ı Hak Yahudileri lanetledi. İsa Suresi 157. Kitap sahibi olan Musa Aleyhisselam kardeşi Harun'u da kendisine vezir olmasını istediği zaman Ya Rabbi ailemden kardeşim Harun'u da bana vezir yap. Beni onunla birlikte destekle, onu görevimde ortak kıl dedi. Allah-u Teala da sana istediği verildi dedi. Biz Musa'ya kitabı verdik, kardeş Harun'u da ona vezir yaptık. Diğer bir ayet-i kerimede rahmetimizden kardeş Harun bir nebi olarak ona bağışladık. Demek ki nebi olarak verilmesi peygambere, o vaktin asıl peygamber olan Resul'e tabi olmasına mani değildir. Zaten eski dönemde pek çok elçiler vardı. İşte Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam elçileri vardı. Bunlar yani asıl ana olan peygambere tabiydiler. Kendi bu peygamberin hükümlerini sağa sola tebliğ ediyorlardı. Bu manada elçi manasında, Resul elçi manasında yani normal bir insanın gönderdiği elçiye de Resul denebilir. Resul kelimesinin lügat manası elçi manasıdır. Ama dinimizde Resul, yani İslam dininin, Kur'an'ın beyan ettiği Resul, Efendimiz Aleyhisselam'ın Resullük manası Allah-u Teala tarafından ilahi hükümleri kullara tebliğ eden elçi demektir. Nebi haber veren demektir. Efendimiz Aleyhisselam hem Resul'dür hem Nebidir. O halde yani her Resul aynı zamanda Nebidir. Ama Nebiler Resul değildir işte bak. Harun Aleyhisselam Nebidir ama Resul değildir. Yani ayrı bir kitap ona verilmemiştir. Pek çok peygambere ayrı kitap verilmemiştir. Kitap verilenler bellidir. 4 kitap var. 100 sayfa var. O sayfalar 10 sayfa, 20 sayfa, 50 sayfa şeklinde taksim edilmiştir. Dolayısıyla aynı anda hem Resul hem Nebi olan azdır. Ama bütün Resuller aynı zamanda Nebidir. Bütün Nebiler Resul değildir. Neden? Çünkü Nebi kelimesinin manası haber veren. Allah-u Teala'nın haberlerini insanlara aktaran. Ama Resul kitabı, dini Allah-u Teala tarafından yeni bir dini, kitabı yüklenip kullara tebliğ eden demektir. Bu adamların sitesinde böyle kendilerini böyle Mehdi gibi ve son kısmında diyor ki Efendi Hazretleri Allah tarafından seçilen vekaleten devrin imamıdır diyor. Allah'ın seçtiği hidayetçi, Allah'ın seçtiği imam, Allah'ın seçtiği halife, Allah'ın seçtiği Resul'dür. Ama asla bir peygamber değildir diyor. Böylece insanlara yani güya büyük kelimelerle, yaldızlı sözlerle aldatmaya, kandırmaya çalışıyorlar. Bir adam sen Allah'ın seçtiği bir imamsın, halifeysen ne işin var Amerika'da?
Gelsene Müslümanların içine. Müslümanların başına gelsene madem. Bakalım sana kim tabi olur. Ekseri sana kadınlar tabi olmuş. Kadınlar yarım akıllıdır zaten. Aldanmışlar gidiyorlar. Ve kullandığı şeyleri de sağda solda konferansta veriyorlar. Evliyaullah'ın isimlerini kullanıyorlar. Davulla, zurnayla insanları oraya çağırıyorlar. Orada insanlara hediyeler vererek aldatmaya çalışıyorlar. Bu şekilde insanların hilesine dikkat edelim. Efendimiz Aleyhisselam son Resuldür, son peygamberdir. Benden sonra peygamber yoktur. Mehdi Aleyhisselam hakkındaki rivayetlerde bu adamın hiçbir rivayet ona uymaz. İsmi uymaz, cismi uymaz, yaşantı yeri uymaz, yaşı başı uymaz. Yani tamamen İslam dışı olan bir adamın bu şekilde konuşması kıyamet alametidir. Çünkü 30'a yakın yalancı peygamber çıkacak. Bak, yalancı peygamber çıkacak. Kendini peygamber olduğunu iddia edecek. Bunlardan iki tanesi kadın olacak. Sahte Mehdiler çıkacak. Ya, sahte İsa'lar çıktı. Böyle bunlar olacaktır. Hakikisi çıkınca hepsinin mumu söner, yalancının mumu yatsa kadar bile yanmaz. Bu gibi insanların temeline bakmak lazım. Kökü nereye dayanıyor? Kimden el almış? Silsilesi olmayan insanın tasavvufta konuşması doğru değildir ya. Silsilesi lazım. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a kadar ekli bir silsile olması lazım. Sahihiyet deniyor buna. O olmazsa kimden nereden aldığı belli olmaz. Aslı nesli olmayınca o yani araya çıkmış babasız çocuk gibidir, affedersiniz. Ona itimat edilmez. Bu attığı ilimler kendi ilimleri değildir. Bunlar sağda solda çarpma şeyler, çıkma şeyler. Adam bankada görev yapmış, bilmem de maliyede görev yapmış. Siyasi yönlerde çalışan bir adam kalkmış şimdi dinden bahsediyor, imandan bahsediyor. Ya sen ne kadar dini bilgin var ki? Nereden almışsın bunları ya? İşte şeytan insanlara ilham eder. Onu süslendirir. Nefsi ona kendini adam gösterir. Şeyhin bir tanesi gelmiş İmam Hazretleri'ne, böyle böyle görüyorum, bir nur görüyorum, ona secde ediyorum. Buyuruyor ki senin gördüğün nur o senin nefsinin sana süslenmiş halidir. Nur, ruhunun akseden nurudur. Sen ona ibadet ediyorsan o senin kendi nefsinin şeyidir, parlaklığıdır. Diyerek onu uyandırıyor. Demek ki insanın nefis değişik hallere girer, onu aldatır. Kamil mürşit olursa başında onu ikaz edebilir. Bu adam kendini kamil olduğunu iddia ediyor. Kamil isen o zaman kemalatın zuhur etmesi lazım. İnsanları kendine davet ediyorsun. Yanlış. Kendinin halife olduğunu iddia ediyorsun. Yanlış. Allah-u Teala'ya iftira ediyorsun. Yalnız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iftira ediyor. Yani Mehdi kelimesi Kur'an-ı Kerim'de hidayet manasına geçer. Mehdi Aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de ayet yok. Yani iftira atma. Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olun.
Onun getirdiğini alın. Bu şekilde bulacağız. O neyi emrediyorsa onu yapın, yasak olursa men edin. Men ediyorsa uzak durun. Resul havadan konuşmaz. İlla Allah-u Teala tarafından ona öğretilir. Bu şekilde girersek Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini alıp kabul edip onlardan diğer hükümleri bulmamız lazım. Böylece Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde girer. Direkt olarak girmiyor. Yani direkt olarak İsa Aleyhisselam'ın dünyaya inişi de zanni olarak anlaşılıyor. Ama mütevatir olan hadis-i şeriflerle desteklendiği için İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar eden bazı ulemaya göre tevatürü inkar etmiş oluyor, dinden çıkıyor. Bazılarına göre çok büyük fasık oluyor. Mehdi Aleyhisselam'ı inkar eden fasık olur, bidatçı olur. Onun hakkındaki tevatür, tevatür manevidir. Ya, Suyuti, İmam Suyuti, muhaddisler yani bunların hakkında yüzlerce, 200'den fazla alamet yazmış. Tabi bunlar Mehdi gelecek deyip beklemek, oturup beklemek değil. Bu bir hükümdür. Dinimizin bir hükmüdür. Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleridir. Bunlar İsrailiyat değildir. Haşa. Bazıları da İsrailiyat diyor. Alakası yok. Yani bütün muhaddislerin eserlerinde bu var. Ravileri hepsi ashab-ı kiram. Bir tane hain çıkmış diyor. Bunu raviler Yahudi dönmesi diyor. İftira diyor. Alakası yok. Suyuti'nin kitabında İsa Aleyhisselam'ın inişi hakkında bir sürü rivayet var. Orada bütün ravileri söylüyor. Aynı zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın da o anda bulunduğu, imam olduğu, Müslümanlara namaz kıldığını beyan eden hadis-i şerifler var. Bakıyoruz hepsi ashab-ı kiramın kendileridir. İftira atmanın bir manası yok. Hakkı gizlemenin manası yok. Bu insanın yüzüne vurulur. Hak hakikat illa bir gün ortaya çıkar. Çıkar bir deli dumrul. Ya insan o zaman ne yapar? Hatasını suratına vurur. O yüzden bu gibi şaşkınlara, itikadı bozuk insanlara, bilhassa bunlar Amerika'nın, Siyonizmin beslediği, desteklediği kimselerdir. Bunlara dikkat edin. Bunlardan da çok böyle ne olduğu gizli olan adamlar var. Kimisi profesör, ilahiyatçı, kimisi böyle sahte mehdi, sahte şeyh, böyle dolu. Bunlardan kurtulmanın tek yolu vardır. Sünnet-i seniyye ittiba. Ehl-i sünnet itikadı üzere sünnet-i seniye yaşaması. Ya. Sünnet-i seniyi dışıyla, içiyle, ahlakıyla yaşamasıdır. Kendinin bir adam olduğunu söylüyorsa anla ki beş para etmez. Kendine kıymet veren adam beş para etmez. Kamil insan kendini noksan görür. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. 20 senedir bakıyorum diyor. Sağ taraftaki melek bir hayır yazmıyor. Hep sol taraftaki melek yazıyor. Tevazu etmiyorum diyor. Ya neden işte? Ebrarın iyilikleri mukarreblere göre seyyiye görünür. Onlar kendilerini devamlı kusurlu görüyorlar. Tevazu ediyorlar. Men tevaza lillah refaullah. Kim tevazu ederse Allah onu yükseltir. Ben imamım diyorsun, ben Mehdi'yim diyorsun, ben Allah'ın seçtiğim diyorsun. Nereden aldın bu şeyi, yetkiyi? Ben de aynısını derim, öteki de aynısını der. Öyle yok. Öyle olmaz. Bugün ulema, alimler söz söyler, ekserisi bir kanaat eder, o bizi bağlar. Gerçek alimler. Var mı böyle bir alim senin hakkında bu adam doğrudur, iyidir, uygundur? Hepsi reddediyor. Hepsi sapık diyor. Televizyonda ders veriyormuş. Ya bu ders maneviyat özeldir, gizlidir, sırdır. Bu ulu orta olur mu bu şey ya? Şey bile, arı bile balını gizli yapıyor. Tavuk yumurtasını gizli yapıyor. Sen maneviyat vereceksin güya. Ulu orta televizyondan nakliye yapıyorsun. Kimi kandırıyorsun ya? Hani bilmesek neyse. Bilmeyenleri kandırırsın. Bizi nasıl kandıracaksın? Neuzubillah. Maneviyat bir sırdır. Kalpten kalbe akıtılır. Onun talibi ehli olması lazım. Öyle hoplamakla, zıplamakla, ben şöyle böyle demekle değil. Önce kendini ıslah et. Kendi halini düzelt. O boğazını kravatı çıkart. Yularından Amerika'ya bağlanmışsın. Orada konuşma. Ehl-i sünnetin aleyhine konuşma. Akaid kitaplarımızın aleyhine konuşma. İlmin yok, bir şeyin yok. Kalkmışsın ayetlere Türkçe manalarından bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. O ayet niçin inmiş? Kim hakkında gelmiş? Neden bahsediyor? Bunun izahını Efendimiz Aleyhisselam nasıl yapmış? Yorum nasıl yapılmış? Efendimiz Aleyhisselam bir sürü elçi gönderdi. Onlar şimdi Resul mü? Resul kelimesinin daha manası bilmiyorsun ya. Nebi, Nebe. Nebe suresi var. Amme suresi. Haber manasındadır. Haber veren herkes Nebi kelimesi içine girer. Ama bizim ıslahta, şeriatta peygamber kendisine yeni bir kitap verilen, şeriat verilen bir elçidir. Risalet göreviyle gelmiştir. Ya Nebi ise o peygamberin yanında veya onun devamında devam ettiren manasında da olur veya aynı anda haber verdiği için ona da Cenab-ı Hak Nebi demiştir. Ya eyyühen Nebi. Ey Nebi buyurmuştur Cenab-ı Hak. Efendimiz Aleyhisselam hem Nebidir hem peygamber, Resul'dür. Ama asıl Resul kelimesi Nebi içine alır. Her Resul Nebidir ama her Nebi Resul değildir. Kur'an-ı Kerim'de birçok peygamber sayılıyor. Hatta rivayete göre 124 bin, başka bir rivayete göre 224 bin peygamber vardır. Nebidir yani bunlar manasında. Bunlardan hiçbirisine, yani hepsine kitap gelmiş değil. Hepsine yeni bir din gelmiş değil. Ya İbrahim Aleyhisselam mesela peygamberken Lut Aleyhisselam da vardı. Ona kitap gelmemişti ki. Ya, dolayısıyla Resul kelimesi daha şumullüdür. Asıl peygamber odur. Resul manasındadır. Nebi ise o Resulün dinini tebliğ eden, onu aktaran, onu gözeten, onu yaşayan yaşatan manasındadır. Sadece Nebi peygamber manasında olursa, yani kendine din verilen son Nebi, La Nebiye Ba'de şerefini alıp da sadece Nebi olmak manasında tutarsan, o zaman ben de Resulüm dersen, o zaman kayıp gidersin, kayarsın ve kaydırırsın. Ya, O Nebi'den kasıt Resul'dür. Efendimiz Aleyhisselam hem Resul'dür hem Nebi'dir. Dolayısıyla benden sonra Nebi de yok. Yani peygamber zaten yok. Nebi de yok. Haber verecek de yok. Allah-u Teala haberleri kesti. İlham o ayrı. İlham gaybtan haber vermek değil. İlham Allah-u Teala sana nurunun açılması demektir. O takva sahibi insana açılır. Ya başı açıkları açılmaz yani ha. Efendimiz Aleyhisselam ihramdan başka hiçbir zaman başını açmadı. Kravat takmadı. Takım elbise giyinmedi yani. Kafirlerin modasına girmedi. Hristiyanların, papazların, Kisra'nın elbiseleri geldiği zaman onları kesip, parçalayıp, şekillerini değiştirerek ashabına kullanmasını emretti. Kesinlikle onun şey etmedi yani. Bıyığı kısaltın, sakalı uzatın buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın her ufak şeyde bile kafirlere, müşriklere muhalefeti emridir. Emretmiştir. Yani sen neyin muhalefetin var? Hiçbir alakası yok. Yaşantı yok, ahlak yok. İnsanlara yalan söylüyorlar, kandırıyorlar, aldatıyorlar. Ve kendilerine bir değer vermeye çalışıyorlar. Sen kendine değer veriyorsan bir şey değilsin. Şeytan çünkü kendine değer verdi. Kendini hayırlı gördü. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Böyle şaşkınlara, sapıklara asla ve kata kulak vermemek lazım. Bunların toplantılarına falan asla gitmeyin. Çünkü bunlar İmam Rabbani Hazretleri'ni, Şah Nakşibend Hazretleri'ni, işte Mevlana Hazretleri'ni kullanıyorlar. İsimlerini kullanıyorlar. Milleti çağırıyorlar. Ondan sonra kendi dinlerinden, kendi şeylerinden, tarikat yöntemlerinden bahsedip insanlara ders veriyorlar. O insan o dersi yaparsa belki de çarpılır, yamulur. Çünkü neden? Ölçüsüzdür. Yani sıhhati yoktur dersin. Ehilden değildir. Ustası olmayan, yetkili olmayan doktorun verdiği ilaç nasıl ki insana zarar veriyorsa, manevi yetkisi olmayan kişinin de vereceği ilaç insanı ne yapar? Şaşırtır, sapıtırır. Mevla bu şerlerden bizi muhafaza eylesin.